Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Müslüman nasıl oturur? İslam bir hayat nizamıdır. Bu sadece söylediğimizde kulağa hoş gelen bir cümleden ibaret değildir. Eğer bir kişi İslam'ın bir hayat nizamı olduğunu kabul ediyorsa, bunu kabul edip uygulaması gerekir. Aksi halde bunu söylemesinin bir anlamı olmaz. Allah hayatının her alanda, her anda ne yapılması gerektiğini Resulü vasıtası bildirmiştir. Onun öğreticiliği ve örnekliğiyle haberimiz olmuştur. Hepimizin bildiği bir hadis var. Ameller niyetlere göredir. Bu her ne iş yaparsak yapalım, o işi yaparken amacımızın Allah'ın rızası olduğunda ve o işi sadece ve sadece Peygamberimiz Aleyhisselam yaptığı için yaptığımızda bundan sevap kazanacağımıza anlamına gelir. Aslında buna sadece sevap kazanmak olarak bakmak yaptığımız işin kıymetini düşürür. Aslında şöyle bakmalıyız. Ben Allah'ın emrettiği bir fiil yaptığımda veya Allah'ın ittiba etmemi emrettiği Peygamber Aleyhisselam'ı taklit ettiğimde Allah'ın rızasını kazanırım. Allah beni sever, yaptıklarımdan hoşnut olur diye düşünmektir. Bu girişten sonra bahsetmek istediğim konu oturmak. İlk duyulduğunda çok basit gelebilir. Lakin şunu asla aklımızdan çıkartmamalıyız. Hayatın içerisinde her ne fiil olursa olsun onu Peygamber Aleyhisselam gibi yapmak o fiile başka anlam yüklemek demektir. Öyleyse şimdi bir Müslüman oturma fiiliyle ilgili neleri bilmelidir ondan bahsedelim. Efendimiz Aleyhisselam diz üstü oturdu. Bağdaş kurarak oturdu. Çömelerek oturdu. Yastık gibi bir eşyaya yaslanarak oturdu. Sırtını bir yere dayayıp bacak bacak üstüne atarak oturdu. Bacaklarını karnına toplamış şekilde elleriyle dizlerini tutarak oturdu. Aynı şekilde dizlerini kollara sarmak ya da kemer, kumaş gibi bir eşyaya tutmak da sünnet uygundur. Fakat cuma hutbesi dinlerken bu şekilde oturmayı yasaklamıştı. Bu yasağın sebebi rehavet çöküp uyuklamaya yol açacağı ve hutbeyi dinlemeyi engelleyeceği içindir. Yemek yerken sırtını yaslanmadan yemek. Misafir geldiğinde misafir oturmadan oturmamak en doğru olandır. Efendimiz Aleyhisselam tek elini arkaya uzatıp elin iç kısmının baş parmağının altındaki çıkıntıya dayanarak oturmayı yasaklamıştı. Ayrıca iki elini arkaya koyup ellerin iç kısmına dayanarak oturmaktan da men etmişti.
Anlaşılması için detaylı anlatıyorum. Yerde otururken elini arkaya doğru atıp elin iç kısmına dayanarak oturmak yasaklanmıştır. Efendimiz Aleyhisselam insanların gelip geçtiği yol kenarlarında oturmayı yasaklamıştı. İşi gereği işlek yolların kenarında oturmak zorunda kalanlara harama bakmamalarını, yoldan geçenleri incitmemeleri, selam verildiğinde almalarını, iyiliği emretmelerini öğütlemişti. Efendimiz Aleyhisselam cami, sohbet ortamı ve böyle insanların toplu oturduğu yerlerde birini kaldırıp yerine oturmayı yasaklamıştı. Bu gibi yerlerde bir kişinin bir ihtiyacı dolayısıyla yerinden kalktığında tekrar geri geldiğinde aynı yerde oturma hakkının olduğunu söylemişti. Ben hayatım boyunca bunu uygulamaya Müslüman görmedim. Göreceğimi de zannetmiyorum. Mesela değil gündelik bir arkadaş ortamı, bir mescide vaaz dinliyor olsam ve yerimden kalkıp gitmem gerekse geri gelsem yerime oturan birini gördüğümde orada ben oturuyordum desem bunu söylediğim kişi kesinlikle bana sinirlenir. Bundan daha kötüsü eminim ki bu hadisi okusam bir şey değişmez. İşte bu sebepten biz Müslümanların dünyalık plandan başarısı olmuyor. Biz Peygamberimiz Aleyhisselam'a ittibayı terk ettiğimiz için sürekli başarısız oluyoruz. Hadislerden öğrendiğimiz toplu ortamlarda dikkat edilmesi gereken diğer hususlardan izin almadan iki kişinin arasında oturmamak. İnsanları yararak sağa sola çekerek üzerlerine atlayıp öne geçmemektir. Müslüman Allah'ın ayetleriyle, İslâm'ın hükümleriyle alay edilen, içki içilen, gıybet edilen, gereksiz boş konuşulan yerde oturmaz. Evet, oturmak gibi sıradan bir eylem dahi olsa Müslüman için konuşulmuş kuralları vardır. Müslüman dünyada imtihanda olduğunu bilir. İmtihanda olmanın ciddiyetle her anını planlı yaşar. Velhamdülillah.